Selam arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapacağız. Ee, Rico çıkartana kadar bonibon yiyeceğiz.
Rico çıkarana kadar
İkisi benim, ikisi abimin.
ver. Ver kameramı.
Önce savaş kutusundan başlayalım.
Şimdi ben bir tane savaş kutusu açıyorum. Bekle dur, ağzıma atmadım.
Hemen ben açayım. Ver ben de tutarım istiyorsan senin.
Yo yo.
Ben çekeyim.
Döktük şöyle bir tane. Bir tane şu şekil.
Bitirdim değil mi? Açıyoruz ve çıkmadı. Sıra bende. Savaş kutusunu yanına.
Al. Ben seni çekiyorum. Attı ağzına.
Bir dakika, şunu açalım. Pembe olanı atacağım.
At.
Adınız gel. Gelmedi.
Şimdi ben bir tane daha açıyorum. Benim de ağzımda var arkadaşlar. Sıra sende Ege.
Bakın.
Düştü.
Düşürdüm. Bakın.
At hadi at.
Çıkacak sandım.
Arkadaşlar Rico çıkmıyor. Bir tane daha atıyorum arkadaşlar.
Göster. Çok az bir şey kaldı.
Aa, El Primo.
Ama bir tane karakter çıktı. Geçtim.
Aç Ege.
Şöyle göster.
Ege her seferinde atıyor musun şaka gibi?
Atıyorum. Çek.
Ağzında beklet.
Çıkmadı.
Kaç tane bir kutu kaldı? Bunu da sen aç.
Tamam. Şöyle. Bak.
Ya dede at.
Lan.
Tam sıkıntı yok.
Açayım mı?
Aç aç. Aç bin de ne yapacağız? Bekleteceğiz mi? Ben de şu bir kutuyla şu savaş kutusunu açıyorum. Arkadaşlar şimdi atıyorum, ağzımdaki bitti.
Çıkmadı.
Megalarımızı açarken
Arkadaşlar hemen atıyorum.
Megalarımızı açarken artık ikişer tane üçer tane atarız. Hacı daha bir tane karakter çıktı, onu da ben çıkardım. Ama altı tane megamız olacak. Ağzında var değil mi hala?
Var var. Geldi mi? Hayır.
Bir on yirmi yirmi altın falan verse var ya. otuz altın.
Geldi mi?
Geliyor Allah'ım inşallah Rico'dur. Jack ya.
Hacı, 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 hacı. O zaman süper ender çık.
İki karakter de çıktı. Ben çıkarttım Ege'de.
Atıyorum.
Ben ağzımda bekletiyorum açmadığım zaman.
Gelecek sandım. Benim ağzımda hala var.
on bir yirmi tam tam at. yirmi taş falan verse rahat bir iki tane karakter gelir. Sen aç.
Abimde var.
Sonraki megalarımıza geçeceğiz. Penny lan. Lan bu hesapta
Kaç altın verdi?
yüz yirmi altına. Tamam Ege, buradaki megalar senin, ben de üçlü megayı alacağım.
Kalmadı değil mi? Önce sen Megan'ı aç.
Kalmadı kalmadı. Sen aç Ege.
Tamam. Arkadaşlar inşallah altı yazar. Bismillah.
Bismillah bismillah. beş. on Rico çıkmayacak gibi.
Hemen
Yine beş.
beş. Hemen hazırlıyorum.
Yoksa tüm megalardan altı mı yazacak? beş mi yazacak derken oğlum Allah'ım inşallah ben bir altı yazdırırım. Bismillahirrahmanirrahim. otuz dokuz taş bastık. yedi.
yedi.
Tam sessiz sessiz sessiz. Arkadaşlar ben çok şanslıyım. Rosa.
Hadi.
Rico.
Çıktı çıktı çıktı.
Video bitti. Ama biz açmaya devam.
Hadi Efe abi ikisini de ben açayım ya.
Hayır. İkisi de benim yani. Arkadaşlar hedefimizi başardık.
Bitti. Tam lan.
Oğlum beş dakikada bitirdik lan.
Emin de bir sürü kaldı. Yani şunlar daha açık.
Ben daha açamadım, açmadığım var.
Gelin karakterlerimizi gösterelim. Çıkan karakterlerim. El Primo. Tabii ki. Çık inanmayanlar görüyoruz. Bir dakika.
Hesabın ismini Rico koyduk. <laughs>
<laughs> Görüyorsunuz.
Ayrıntı. Neyse arkadaşlar. Sen sen de birini aç.
Bunlar da bize
Ben de şu şekil kamerayı sabitleyeyim. Gözüküyor muyuz? Ya da dur şu şekil. Kamera nasıl ters çeviriyor? Video açıkken tam şu şekil gözüküyordur.
bitti.
Şimdi
Ege.
Heh.
Efe.
Bir dakika bitti dakika.
şimdi
İçinizden bir tane amına çaktığım benden gelsin.
bitti arkadaşlar.
Ama hepsi gitti.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.